Herkese merhabalar. Bugün sizlere çok tatlı görünümlü bir oyun incelemeye geldik. Oyunumuzun adı Glow. Fransızca edition'ında da Leuer gibi bir şey yazıyor. Ee, Cédrick Chaboussit gibi bir ismi var tasarımcısının. Bir de Bombyx isimli bir yayıncı tarafından basılmış bir oyun. Ee, dört kişi oynanabiliyor. iki dört kişi oynanabiliyor. Ee, ama içinden iki, üç, dört, beş, altı, yedi kişi oynanıyormuşçasına parça çıkıyor. Çünkü bir oyun çeşitliliği mevcut. Şimdi bu tatlı oyunun yapımcısının bizde başka bir oyunu daha var. Biliyor musun?
Hı.
Bizde varmış hem de. Ben de çok şaşırdım.
Kesin dandiktir.
Yo, aslında sevdiğini beyan etmiştin daha önce.
Hadi canım.
<laughs> Evet.
Ne lan?
Açıklayayım mı?
Açıkla. Şama...
Şamanlar.
Ha şimdi evet.
Şamanlar. Tanıdın mı?
Evet bu adam yok hatı farklı şeyler.
Bir de Clark and Lewis mı öyle bir şey var. Ee, adamı biraz stalkladım.
Hmm.
Adam çok az oyunu var zaten. B G G'ye girince on dört oyunu çıktı. E, dedim ki buna kadar az oyunluk dedim. Sonra üşenmedim. Arif Nezih Savu'ya girdim. on beş tane oyunu var. <laughs> Yani adamdan daha çok oyun var. Bu bilgiyi de buradan yayayım.
<laughs> Çok şükür.
<laughs> Evet, yani şaşırttı on dört tane görmek. Şimdi oyunun temasından birazcık bahsedeyim istersen. Şurada resmen bir hikaye mevcut. Oyunun temasına sizi daha iyi sokmak için. Ama
Bunu bana yatmadan oku.
<laughs> olur masal niyetine.
Ge- Gece. Hı.
Bu oyun sekiz gün boyunca oynanıyor. Burada da o sekiz günün tek tek anlatan bir hikaye var. Hani daha çok temaya kendinizi sokmanızı sağlamışlar böylece. Tema da şöyle. Dünya sıçmış yine her <laughs> zamanki gibi.
Hı. Dünya sıçmış.
Dünyada ışık yok. Biz de dünyaya ışığı getirmeye çalışan kişileriz. Işık topluyoruz. Bu puanlar ışık.
Aklıma çok güzel bir oyun fikri geldi.
<laughs> Tut onu, unutma sakın. <laughs> Biz e, bu ana karakterlerden biriyiz. Biri olacağız. Yani biriyle başlıyoruz. Seçeceğiz oyunun başında. Daha sonra sekiz gün boyunca bu dünyada böyle pıtı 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 gezerken yolda karşılaştığımız değişik e, companion arkadaşlarla <laughs> e, turumuza devam edeceğiz ve sekiz yoldaş.
Yoldaş yoldaş.
Yoldaşlarla e, seyahatimize devam edeceğiz. sekiz günün sonunda dünyaya en çok ışığı geri getirebilen, en çok ışık puanını toplayabilen, güzelliği getiren kazanıyor olacak.
En çok güzelliği getiren.
Şimdi sekiz gün dedik. sekiz round demek oluyor bu. Bu roundlarda neler yapıyoruz? Öncelikle bir oyunun başında bir bunlardan bir karakter seçiyoruz.
Hı.
First player'dan. Ee, daha sonra bunların ne anlama geldiğini biraz bahsedebilirim istersen şu anda.
Bahset bakalım.
Mesela Burada diyor ki iki herhangi e, zar, zarın herhangi iki yüzünden bahsediyor burada. Zarın herhangi iki aynı yüzünü atarsan bir puan al gibi böyle hep farklı farklı şeyler. Burada aynısının üçlü versiyonu var. Üç tane aynı şeyi atmaya başarabilirsen şöyle gibi beş puan al demiş. Sonra bakalım mesela kırmızı oyuncunun bir özelliği yok ama oyunun sonunda dört puan getiriyor otomatikman ve diğerleri iki zarla başlarken bu eleman üç zarla oyunu oynuyor.
Bokana.
Ee, evet, çok tatlı isimleri ve çizimleri var.
Bunların hepsinde ismi de var bak.
Böyle farklı farklı şeyler var. Kartlar var. Başlangıç kartı diyebiliriz. Daha sonra sekiz günün, sekiz round'un, yani birinci round'un en başında yapacağımız şey şurada bir draft var. E, dört kişiysek eğer first player'dan başlayarak ilk bir kişi buradaki kartı ve üzerine atanmış olan zarları alıyor. Eğer bir lokasyon boşsa oraya şu ayak tokeninden ekliyoruz bu arada. Ha, onu unutmuşum şeyde, setup'ta. E, mesela ben işte şununla başlıyor olayım mesela. Bununla başladığım için iki sarı zarımı almış olayım mesela. Daha sonra da buradan istediğimi seçiyorum. Mesela birinci roundda ben bu yoldaşı benim e, grubuma katmak istedim. Dolayısıyla onun üstündeki atalı şeyleri de alıyorum, zarları da.
Ben bu arkadaşla yola devam edeceğim diyorsun.
Evet. Daha sonra bu böyle bu şekilde dönüyor. Herkes bir tane alıyor üzerine atanan zarlarla birlikte. Ve en son bir tanesi kaldığında onu da mezarlığa yolluyoruz. O yoldaşı kimse <laughs> sevmemiş.
Ölüyor. Kimse sevince ölüyor yalnızlık.
Gitti. Aynen. Sonra turumuzun ikinci kısmı, aşaması. E, bu arada turların adına da şey yapmışlar. İşte gündüz, geç gündüz, brunch, noon, böyle günün dönemleri ve hakikaten bir günün anları gibi yapmışlar. Daha sonra size doğru oynayayım.
İşte sabah, öğlen, ikindi, işte akşam yatsı.
Evet, aynen öyle.
Bak işte bak tema, tam tematik evet.
Tabii, tabii. Tam bunlar da evet. İkinci kısımda herkes önüne bir yoldaş seçtikten sonra herkesin aynı anda yapabileceği bir kısma geliyoruz. Bu zarlarımızın hepsini attığımız bir kısım. Attım. Büyüklü küçüklü. Burada beğenmezsem eğer tekrardan reroll şansım var. Reroll'ların şöyle reroll tokeni var. Daha önceki roundlarda hani bir şekilde bir kombinasyonla bunları kazanmış olabilirim. Ya da şurada bir önceki reroll noktasına düşerek, puan kaybederek. Mesela şu an başlangıçta on puandan başlıyoruz. Ben reroll yapmak istersem whoop bir puancık düşerek reroll hakkına sahip oluyorum. Bu reroll da bir ya da iki zar demek. Ama mesela şuradayken reroll yaptığımı düşünürsek ne bu? kırk üçteyken reroll yapmak istersem otuz yediye düşmem gerekiyor. O yüzden hani başlarda biraz sık ama ilerleyen yerlerde biraz daha az reroll koymuşlar. İkinci reroll hakkımızda böyle. Üçüncüsü de sadece bir tane kartın üzerinde Böyle sağ üst köşesinde reroll şeyi var. Sadece o kart size şey veriyor. Turda bir kere reroll hakkı veriyor. Bir farklı reroll çeşidi de böyle. Bunlardan üç tane harcarsak üç reroll, bir zarı ben ahanda bu tarafını kullanacağım diye bilme şansımız da var. Yani zarı yönetme olayı da var. Reroll'lar bu şekilde. Tamam ben yaptım diyorsun. Olayım budur benim. Okey, memnunum ben diyorsun mesela. Dur, örnek vereyim. Örneği elle yapıyorum. Tamam. Şimdi örneğimiz böyle oldu diyelim ki. Ben üç tane herhangi bir şey atmışım. Ama aynı zamanda iki tane herhangi bir şey de atmışım. Yani bu zarları buna atadım, bunu da kullandım diye bir şey yok. Aynı şeyleri buna da saydırabiliyorum. Hatta şunu da şöyle yapmış olsaydım bunu iki kere bile saydırabiliyordum. Yani şunu bir kere alıyorum, bunu iki kere alıyorum gibi olabiliyordu.
Hı.
Buradan bu zar kombinasyonuyla dört, beş, altı puan alabiliyordum bir roundda.
Yani diyorsun ki her bir zar kombinasyonu her karta ayrı ayrı çalışıyor diyorsun.
Bir zar bir şeyde kullanılıyor. Evet, aynen öyle. Bu arada da bazı kartlarda şöyle şeyler de var. Mesela işte su atmamış olursan eğer bir reroll tokeni al, iki de puan al diyor. Bu durumda ben bunu da yapmış oluyorum aslında. Bu önümde olsaydı bunu da yapacaktım. Her round bir yoldaş geldiği için önümüze bu kartlar böyle gitgide çoğalıyor olacak ve daha çok şey yapma imkanı bulacaksınız bir roundda. Bu aşamayı sırayla herkes first player'dan başlayarak yapıyor. Önündeki zarları atıp kararını verdikten sonra tek tek çözümlüyoruz. Neler oluyor? Buradan puanını alıyor veya token varsa tokenini alıyor. Sonra şu dünyada yürüme aşamasına geliyoruz. Yürüme olayı artık zarları tek tek kullanmanız gereken bir kısım. Mesela şurada bu köşeden başlamışız. Ee, iki tane yol var. Bir tanesi bu yapraklı yol, bir tanesi de alev simgeli yol. Ben de bir sürü alev attığım için buradan mesela bir zarı kenara ayırdım, bir adım attım, bir zarı daha kullandım, bir adım daha attım, bir zar daha kullandım, bir adım daha attım. Ee, eğer mesela e, şurada bir ayak simgesi var. Bu joker gibi bir şey burada yürümek için. Eğer sizde bu imge yoksa, bu zarı atamadıysanız bir tane bundan harcayıp oraya gidebiliyorsunuz. Ee, daha sonra şu köyler var. Köylere ulaşmak için de sizden bir ayak harcamanızı, ayak tokeni harcamanızı istiyor. Bu eksi olanları ödüyorsunuz. Sarı içinde olanları da alıyorsunuz. Bunlar da e, oyunun sonunda bize puan olarak dönecek olan ateş böcekleri. Yakalanmış ateş böcekleri.
Hı.
Eğer turumuzun sonunda bu zarlarımızın olduğu kadar ya da kullanabildiğimiz kadarını kullanıp duruyoruz bir noktada. Bir kişi birkaç, birkaç kişiyle aynı yerde durabilir. Aynı köyü paylaşabilir. Kimse birbirini engellemiyor haritada. Eğer şuraya girdim, bedelini ödedim ve hareketimi burada sonlandırmak istediysem buraya evimi kurabiliyorum. Bu da oyunun sonunda bana beş puan garanti demek oluyor. Daha sonra yoluma yine başka roundlarda yine devam edip gezmeye devam edebilirim.
Ee, eğer daha yüksek puanlı bir köyde durursam, hareketimi orada sonlandırmaya karar verirsem bu evi oradan buraya taşıyıp oyun sonunda beş değil de on iki puanı garantileyebilirim. En fazla da yirmi var zaten. Burası da bu şekilde işliyor. Ee, son olarak artık bu attığımız zarları buraya aldığımız şekilde, yani üstlerini bozmadan ne attıysak o şekilde geri koyuyoruz. Bunların alındığını ve atıldığını varsayarsak yeni beş tane açıyoruz. Eğer bir lokasyon burada görüldüğü gibi boş kalırsa oraya da ayak tokenini böyle koyuyoruz. Burası hala boşsa oraya da bir ayak tokeni geldiği için orada iki olmuş oluyor. Oyun bundan ibaret. Bu bahsettiğim bir turdu. Bunu sekiz kere yaptıktan sonra oyun bitiyor. Oyunun sonunda şu kartlarımızın üstündeki <clears throat> puanları alıyoruz. Burada eksi puanlar da var, artı puanlar da var. Şöyle. Vup, vup. Bu artı bir, bu eksi bir. Mesela bu bir zar da vermiş. Ekstra zar da alabiliyormuşuz. Ama ne zaman diyor bir üç yeşil yaprak atarsanız bu kart ölür. Zarınızı da kaybedersiniz. dört puanı da eksi olarak yersiniz. Yani böyle güçlü kartlar da var ama e, onlar kötü şeyler de getirebiliyor sizlere. Oyun sonunda ne puan ediyor saymaya devam ediyorum. Bu kartların üzerindeki puanlar e, puan ediyor. Bir de şu topladığımız, ne bunun adı? Ne böceğiydi? Ateş böceği. Hı. Ateş böceği tokenlerin artı şu üstlerde varsa hı, kartlarımızın üstündeki ateş böceklerini sayıyoruz. Mesela ben böyle toplamışım diyelim. Bu kadar toplamışım diyelim. Ee, önümde en son kalan yoldaşlardan oluşan grubum kaç karttan oluşuyorsa, bazıları öyle biliyor çünkü. Diyelim ki yedi kart var. yedi tane de ateş böceği veya yedi veya üzeri topladıysam ee, şey oluyor. on puan alıyorum.
Hı.
Aynen öyle. Yani tam yol, her bir yoldaşın bir ateş böceği olacak en az.
E tabii görecek bunu insanlar.
Tabii. Onun dışında evimizi nereye koyduysak onun puanını alıyoruz. Bir de alıp da kullanmadığımız ayak tokenleri varsa bunlardan da tanesi bir puan oluyor. Oyunun sonunda en çok puanı alan kazanıyor. Eşitlik durumunda da şu reroll tokenlerine bakıyormuşuz. Oyun bundan ibaret. Gayet hızlı ve öğretmesi, öğrenmesi kolay bir oyun diye düşünüyorum.
Şimdi böyle sen bunu anlattın. Ben bu oyunu almaya karar verdiğimde de böyle e, Z'yi dinlemiştim. Başka bir reviewer'da. O da böyle anlatmıştı.
Hı hı.
Lan dedim oyun bak fena değil ha dedim.
Oyunun çizimleri çekiyor bir kere zaten.
Çizimleri de tamam güzel, artwork falan bir şey, baskısı bir şey bir şey. Ama böyle anlatılınca oyun diyorsun ki ya güzel ha oynanır falan diyorsun.
Hı hı. Hı hı.
Ama oynadıktan sonra bu ne?
Bok gibi oyun diyorsun.
Ben öyle demedim. Ben öyle demedim.
Ben öyle diyorsun.
Ben de demiyorum.
<laughs> Ben bence öyle çok şey yani.
<laughs> Ben demedim. Ee, şimdi biz dört kişi oynadık. İki kişi bu ne dedi. İki kişi de bence çok tatlı. Nerede var? Sipariş edeyim hemen <laughs> dedi ve aldı. Mesela bir kişi de hatırlarsan.
Evet, onun işte oyun zevkine pek güvenebileceğimiz bir arkadaş değil.
Yani. Tabii tabii.
Ee, yani Scythe sevmeyen bir insanın ne ne diyebilirim?
<laughs> Sait seviyor.
Sevmiyor be.
Seviyor. <laughs> Bunu orada bunu tartışacağız şu an. Sait seviyor mu arkadaşımız?
Te- favori oyunu Tapestry olan bir insanın düşünceleri ben ciddiye alamam lütfen.
<laughs> Tamam, şimdi konumuzdan uzaklaşmamak gerekirse oyunun baskı kalitesi çok tatlı.
Bok gibi oyun. Evet.
Artwork çok tatlı. Zarlar şeker gibi.
Evet.
Kartlar çok tatlı.
Yok çizimlerini tamamen dil bağımsız bir oyun.
İkonografi aşırı net. Bak. E, oyunun yeniden oynanabilirliği.
Bak.
Aa, başka harita da var.
Bak bak ne kadar. Bu biraz Root gibi bak.
Bu e, burada bir hani şeyde e, yürüyoruz ama burada gemilerimiz var. Adalar arasında seyahat ediyoruz. Herkesin dört tane gemisi var.
Bak bak bak.
Bunda da adalara gidenler. Mesela oyun sonunda işte üç, sekiz, iki falan gibi dört tane nereye gidebildiysek oraların puanını alıyorsunuz. Bunu denemedik mesela. Yani replay value desen var.
Hı. Baskı kalitesi desen var.
Tatlışlık desen var.
Artwork desen var.
Artwork desen coşmuş. Şunların tatlışlığı desen evet, hızlı bitiyor.
Hızlı bitiyor oyun Allah'tan. Bir saatte bitiyor.
Bir tek player interaction namına ben bir şey göremedim. <laughs> Hiçbir şey yok.
Evet, player interaction zaten
Şurası sadece. Bu kartı kim önce alacak? First player değişecek.
o.
Aa, o ne alacak ilk? Tabii ki de bunu alacaktı gibi. Bir tek şurada hani zar seçimi tabii. Mesela bir yere bazen çok yoğun böyle zarlar geliyor. E, first player tabii gidip hemen onu ona çöküyor.
Bak şimdi bu tasarımcı arkadaş farklı şeyler deniyor. Ya çok farklı şeyler deniyor. Severim onu şey tasarım şeyi açısından ama şimdi bu oyun tamamen zara dayalı, push your luck içeren, işte atıyorsun bir şeyler oluyor olmuyor mu falan bir şey ama yani o mekaniğin çok ağır olduğu bir oyun.
Şamanlar. Tuşolar. Hı hı.
Mesela Zombie Dice var. Zom- Zombie Dice'ı al, onu oyna. Yani hem onu yapayım, hem strateji yapayım, hem böyle bir şey olsun, hem kart olsun.
Ya o da çok basit. O çok küçük oyun şimdi.
İşte olmuyor. Oyun olmuyor, olmuyor. Yani olmadığını şöyle an- anlayabiliriz bu oyunu.
Bence o kadar kötü değil ya.
Ben bu oyunu hiçbir şey. Çünkü baktım ilk roundda oyunun gidişatını anladım. Hiçbir şey düşünmedim yani hamle. Sadece zar attım. Arada reroll yaptım yapabildiğim kadar. Ne geldiyse ilerledim. Ben kaç puanla bitirdim? Neredeyse tur atıyordum. Size tur bindiriyordum.
Evet.
Diğer böyle Ali arkadaş falan böyle düşünüyor.
Yüz küsür.
Hmm, ne yapsam? Bu zarı mı atsam, şunu mu atsam falan diye.
Evet.
Doğru diyor.
Hiç zarı attım.
Çok büyük farkla yendiğin yani. Ve hiç düşünmedin.
Evet.
Bazen böyle bakıyorum mesela böyle burada bir tane zar olanı bile almamış. Ayak olanı almış. Sadece iki kendi mevcut zarını atıyor böyle. Burada bir sürü kart var. Hiçbirini aktifleştirmiyor. Yine de nasıl kazandı anlamadım.
İşte oyunun ne kadar saçma olduğunu oradan <laughs> anlayabilirsin yani.
Yani o kadar saçma değil ama çok şansa dayalı oyunları sevmiyorsanız ve o günde yani istediğiniz gibi şansınız yaver gitmezse gıcık olabilirsiniz.
Evet yani oyundan mesela soğuyabilen, mesela ben yüz, yüz, yüzü geçtim yok.
Oyundan soğuyabilirsiniz. Sen yüz küsür puan aldın, evet.
Kaç? Ha ben yüz küsur aldım.
Evet.
Mesela ellide kalan o canım arkadaş çok aynen çok uyuz oldu mesela orada.
Tabii biz hep elli altmış falandı. Aynen.
Çok yediremedi kendine.
<laughs> O da sevmedi işte oyunu.
Siparişi o da o da sevmedi. Ya böyle şey olabilir. Ya çünkü gerizekalı biz abi, o kadar şey farkı neden olsun yani.
Ya bu bir strateji oyunu değil. Böyle push your luck, işte lay lay lom zar atayım, eğleneyim oyunu.
Ya biraz işte gateway tadında yapmışlar.
Zaten beş üzerinden de iki zorluk derecesi. Hani Ticket to Ride'ın biraz üstü gibi.
Ha. Ticket to Ride'da da mahvederim ha.
Ya ama onda da sonuçta bir şans var. Kart mart çekiyorum ediyorum işte.
Tabii ya, onunla devamlı kart çekiyor. Neyse onu sonra konuşuruz.
Evet yani
Ama bu oyunu ben, ben tavsiye etmiyorum eğer şey ise.
şans oyunları seviyorsanız ve basit böyle herkese o <laughs> oynatabileceğiniz bir oyun arıyorsanız olabilir.
Şans oyunları seviyorsanız Kıbrıs'a gidin.
Mesela bu board çok küçük gelmişti bana. Öyle değil yani.
Ya bence ideal ya.
Yeterli.
Kutu boyu falan kompakt yani.
Çünkü zaten önünde her şeyi yapıyorsun. Bunlar böyle birikiyor önünde sekiz tane falan oluyor ya. O yüzden herkesin önünde bu koca kartlar olduğu için bu board'un yer kaplamaması mantıklı bir seçim olmuş. İlk böyle çıkınca ben ha falan demiştim. Gayet mantıklı yani.
Evet.
Çünkü burada çok az bir şey yaptı.
Sen koleksiyonda kalıcı mı diyorsun bu oyuna?
Yani şimdi ben ben kalıcı desem desen zaten ben de savaş vermekten çok usandım artık.
Mümkün mü ya?
O yüzden ne halin varsa gör diyorum.
Teşekkür ediyorum. Ee, İpek Hanım'ın bir başka tırt oyun incelemesinde <laughs> görüşmek üzere.
İzlediğiniz için. Allah Allah. Ya tırt oyunları bana incelettiriyorsun. Ben bir şey yapıyorum Allah Allah.
Sen tırt oyun seviyorsun.
Ben sevmiyorum. Sen almışsın bunu.
Ama izleyince fena olmadı bak. Oynayınca sıçtı oyun.
Tamam o zaman e, tırt oyunlar alma diyerek <laughs> kapatıyorum.
Neyse. <laughs> Görüşmek üzere.
Teşekkür ediyoruz. Görüşürüz.
Kutu oyunlarını seviyor musunuz? Ben de çok seviyorum. Eğer kanala abone olmazsanız kutu oyunları ülkemize yaygınlaşamadan geberip gideceğiz. Buraya kadar izleyip de hala abone olmadıysanız o zaten sizin ayıbınız. Şu kanala abone olun. Bildirim zillerini falan da açın ki her yeni videodan haberiniz olsun. Haftada en az iki video. Bazen her gün bir yeni video. Bence hiç fena değil. Abone olun.